Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle humus yapacağız. Çok pratik ama çok lezzetli bir tarif. Tarifin yapım aşamalarına geçelim. Önce tahin sosunu yaparak başlayacağız. Bir çay bardağı tahin. Şimdi limon suyumuzu ekliyoruz. Burada yarım limon suyu var. Güzelce karıştırıyoruz. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve ardından kimyonumuzu. Sosumuz hazır. Şimdi nohutlarımızı robottan çekmek için öbür aşamaya geçiyoruz. Dolu dolu iki su bardağı olan sıcak nohutumu robotuma ekliyorum. Öncelikle sadece nohutlar çekilecek. Nohutumuza bir miktar su ilave ediyoruz. Çekerken çok kuru olmaması adına. Nohutumuz bu aşamaya gelince hazırladığımız sosumuzu, bir sarımsağımızı ekliyoruz robotumuza. Humusumuz bu kıvamı alınca robotu bırakabilirsiniz artık. Çekmeye devam etmenize gerek yok. Gayet güzel kıvam almış oluyor. Tenceremi ocağa alıyorum. İçine bir miktar yağ ekliyorum. İçine fıstık ekliyorum. Fıstıklarımız renk alıncaya kadar pişiriyoruz. Fıstıklarımız kavruldu. Ocaktan çekiyoruz. Şimdi humusumuzu açmaya başlıyoruz. Kavurmuş olduğumuz fıstıklarımızı ilave ediyoruz. Humusumuz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.